Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Carrefour marketlerde çay fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle Carrefour marketlerin filiz çayı var değerli takipçilerim. 500 gramı 52 lira 50 kuruş. Şöyle Carrefour Market'in Rize çayı var. Bunlar da 500 gram oluyor. Bu da 48 TL. Şöyle devam edelim bakalım Carrefour Marketler'de çay fiyatları neler. Çaykur'un var şöyle Rize çayı 501 kilogram oluyor. 152 lira oluyor. Rize'nin turist çayı 500 gramı ise 82 lira 90 kuruş. Lipton Yebel Baby'ler var 500 gramı 108 lira 90 kuruş. Lipton'un da Doğu Karadeniz'i var. Bu da 1 kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 169 lira 90 kuruş. Şöyle bakalım. Çaykur'un tiryakilleri var. 1 kilogramı 149 lira 90 kuruş. Çaykur'un tiryaki çayı 500 gram. Bunun da satış fiyatı 81 lira 75 kuruş. Lipton Ekstra Dem var 500 gramı 119 lira 90 kuruş. Lipton'un Eğer Grey'leri var. Bunlar da 500 gram oluyor. 119 lira, bu da 90 kuruş oluyor değerli takipçilerim. Çaykur'un 500 gram çay çiçeği ise 85 lira 95 kuruş. Çaykur'un kamelya 1 kilogramı 147 lira 90 kuruş Carrefour marketlerde. Çaykur'un kamelya çayları var 500 gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 84 lira 90 kuruş. Şöyle bakalım. Beta çaylar var. Bu da 1 kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 189 lira 95 kuruş. Tirebolu çaylar var. 1 kilogram oluyor. 159 lira 95 kuruş. Şöyle devam edelim. Lipton'un Eğer Grey'leri var. Bu da 1 kilogram oluyor. Bu da Carrefour karta özel 165 lira 50 kuruş. Normal fiyatı ise 206 lira 90 kuruşmuş. Çaykur'un filiz çayı 500 gramı 88 lira 90 kuruş. Çaykur'un 1 kilogramlık filiz çayı ise 163 lira 90 kuruş Carrefour marketlerde. Devam ediyoruz değerli takipçilerim fiyat araştırmaya. Çaykur'un tomurcuk çayları var, teneke diyorlar. 45 lira 90 kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi. Çaykur'un altın başak 100 gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 42 lira 50 kuruş. Şöyle Çaykur'un organik hemşerim çayları var. 400 gramı 124 TL oluyor. Çaykur'un 42 nolu Tirebolu çayları ise bu da 500 gram diyorlar. 94 lira 90 kuruş. Carrefour marketlerde paket çaylara geçtik. Lipton Yebel Baby 48'lisi 86 lira 90 kuruş.
Bunlar demlik oluyor değerli takipçilerim, bilginiz olsun. Şöyle Trabzon Galatasaray taraftar çayları ise bu da Carrefour karta özel 34 lira 90 kuruş. Şöyle bakalım başka daha ne hangi çeşitleri var. Lipton'un Doğu Karadenizleri var yüzlü çay diye geçiyor 149 TL Carrefour marketlerde. Şöyle Doğadan'ın Gizli Bahçe klasik tatları var. Bu da içinde 100 adet oluyor. Satış fiyatı ise 217 lira 95 kuruş. Ahmet'in adlı markalı bir çay var. Yüzlü oluyor. Poşet çay diyorlar. 263 lira 90 kuruş. Carrefour marketlerde şampiyon çaylar var değerli takipçilerim. Bunların ise satış fiyatları hemen size söylüyorum. 200 gramı 391 TL Carrefour marketlerde. Carrefour Market'in poşet süzme çayları var. 48'lisi 34 lira 50 kuruş. Şöyle Carrefour'un demlik poşet süzme çayları ise dedik. Lipton Doğu Karadenizler yüzlüsü var. Bu da Carrefour Kart'a özel 89 lira 93 kuruş. Şöyle bakalım Doğadan'ın geleneksel Karadeniz çayları ise 100 adet var. İçerik olarak 150.95 kuruş oluyor. Doğadan'ın çak içimli yeşil çayları 20 adet süzme poşet çay diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 34 lira 50 kuruş. Şöyle bakalım başka neler var çeşit olarak. Lipton'un var şöyle kayısı çayları var. Bunların ise Carrefour karta özel diyorlar. 34 lira 93 kuruş. Normal fiyatı ise 49 lira 90 kuruş. Doğadan'ın probiyotik çayları ise 14 adet varmış 84 lira 95 kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.